Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Fransa'daki AİHM binasında skandal PKK propagandası, Türkiye'den çok sert açıklama. Değerli izleyenler, Dışişleri Bakanlığı Fransa'nın Strasbourg kentindeki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi binasında PKK terör örgütü propagandası yapılmasına çok sert tepki gösterdi. Dışişleri Bakanlığı, PKK terör örgütü iltisaklı şahısların Strasbourg'da bulunan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi binasına zorla girerek örgüt sembolleriyle terör propagandası yapma girişiminde bulunmaları kabul edilemez. PKK iltisaklı oluşumlar, son dönemde özellikle Avrupa'da giderek artan şekilde şiddet kullanma, çeşitli uluslararası kuruluş binalarına zorla girerek terör propagandası yapma cüretinde bulunmaktır. PKK'nın özellikle Avrupa ülkelerinde ifade ve gösteri özgürlüğü kisvesi altında propaganda dahil faaliyetlerini serbestçe yürütmesine izin verilmesi, örgütü bu tür hukuksuz ve saldırgan eylemlerde bulunma konusunda cesaretlendirmektedir. Bu saldırgan eylem PKK'nın faaliyet gösterdiği her ülkenin kamu düzeni ve güvenliğine tehdit oluşturduğunu bir kez daha göstermiştir. Bu çerçevede Avrupa'da PKK terör örgütünün propaganda, finansman ve eleman devşirme faaliyetlerine son verilmesi çağrımızı yineliyoruz. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.